Siz çekin arkadaşlar. Tamam.
Yoktur aslında, var kirlenmiş.
Eyvallah. Güvenliğinden ötürü.
Sağlam olan bu.
Ne memleket meselesiymiş arkadaşlar.
Şu anda
Sen bizim yanına herhangi bir şeyle problem var mı? Bir problem var mı?
Anadolu'dur, TRT'si.
İstanbul'da ele geçirilen 136 adet çini bakanlığımızın ve genel müdürlüğümüzün titiz çalışmaları sonucunda camimize geri getirildi. Çiniler şu anda uzman ekiplerimizce konserve ediliyor. Bu işlemlerin sonunda da ait oldukları özgün yerlerine yerleştirilecekler. Çalınan çinilerin geri getirilmesi basit bir tamamlama olarak görülmemeli. Bu aynı zamanda tarihi ve kültürel bir bütünlüğün yeniden inşası ve geleneksel bir hazineyi yeniden kazanma anlamına geliyor. Yapıdaki tüm niteliksiz eklentileri kaldırarak olası deprem riskine karşı statik güçlendirmelerimizi yaptık. Üzerindeki boya katmanlarıyla neredeyse algılanması imkansız hale gelen mihrap bölümünde açığa çıkardık. Kendi döneminin nadide örnekleri olan kepenkler, revzenler onarılarak hasarları giderildi.
Düz işçilik. Sen ver bana.
Şu taraf çıkmış, bir de kaçtayız?
Şu an buranın %5 sadece %30'u tamamlanabildi. Çünkü alçı yüzeyler var ve alçılar elimizde dağıldığı için bazı noktaları yapacağız. Sonra yok, kimyasal yok çünkü alçı ve içerisine işlemiş bir boya katmanı var.
Kimyasal yapmıyoruz yani, değil mi?
Hatta bazı yerlerde 2-3 katman.